Dünya Güreş Günü değerli izleyenler. iki bin on üç yılında böyle bir özel gün fikrini gündeme getiren akademisyen Ali Burak Toy, T R T Spor'a bu süreci anlattı.
yirmi üç Mayıs Dünya Güreş Günü. iki bin on üç yılında ortaya çıkan özel bir gün fikri zaman içinde tüm dünyada benimsendi. Böylece yılda bir günde olsa atasporumuz tüm camiada kutlanır hale geldi. Fikri ortaya atan Ali Burak Toy, yirmi üç Mayıs Dünya Güreş Günü'nün çıkış hikayesini T R T Spor'a anlattı.
Biz bu kadar güzel bir aileyiz. Her zaman bir araya geldiğimizde sadece güreşmek zorunda değiliz. Hakem, antrenör ve sporcular. Bugünü dedim anlamlı kılalım dedim. Dünyada bir dünya güreş günü olsun. Güreşçiler o gün, e, sadece güreş yapmasın. Bu anlamlı günü kutlasın. Güreş antrenörleri eski ustalarına hediyeler versin. Veyahut da güre-, eski güreşçiler ziyaret edilsin. Güreş hakemleri, güreş yapan çocukların ailesi çocuklarına hediyeler versin. O günü özel kılsın bizlere dedik. Madem bu kadar dünya çapında güçlüyüz. Ee, yirmi üç Mayıs gününde dünyada yapılan ilk dünya şampiyonasının tarihi olduğunu belirledim. Ve iki bin on üç yılında ilk defa, e, kutladım ama iki bin on üç yılında tek başıma kutladım. Kimse yoktu etrafımda. Ondan sonra iki bin on dört, iki bin on beş yani iki bin yirmi beş yılına kadar bu mücadeleyi yaptım. Dünyada bunun kabul görmesini sağladım. iki bin on altı yılında Dünya Güreş Birliği yirmi üç Mayıs'ı Dünya Güreş Günü olarak ilk defa kutladı. Ülkem adına güreşçi olarak bunu yapmış olmak çok ayrıcalıklı bir şey. Ama bu benim değil, bu dünya güreşinin mirası.